Mantarları kavurmak için önce yağımızı eritiyoruz. Şöyle yine her zamanki gibi sade yağ ve sıvı yağ karışımı. Bazen sıvı yağ koymuyorum, bazen koyuyorum. Şimdi yağımız eridi, soğanları koyuyorum. Çok karıştırıyorum. E, ocağın altını hızlı açıyorum çünkü e, su salmasın. Suyunu salmasını istemiyorum. Çünkü kenarına bir yere kapakla da koyacağım. Şöyle hepsi bir arada kavrulsun. İlk önce e, kestane mantarlarını koyacağım. Onlar biraz kavrulana kadar diğer mantarları da hazırlayıp ekleyeceğim. Biraz tuz koyuyorum. Sonra kavururken genelde ben tuz koyarım. Altı su. Sonra e, üstlerine tuz ekleyeceksem eğer. Ben çok kavurmuyorum soğanı. Çünkü mantarlar da kavrulacak. Bir de çok soğan koymam. Fazla soğanı sevmiyorum. Ee, evdekiler de sevmiyor zaten. Şimdi bu aşamada hemen kestane mantarlarını ekliyorum. Birazdan da istiridye mantarlarını ekleyeceğim. Bunlar kavrulana kadar. Yani. Önce bunları atıyorum. Şimdi kestane mantarlarını biraz sonra kavuracağım. Altını hızlı yapıyorum çünkü suyunu salmasını istemiyorum. Altı kısık olursa suyunu salar. Şimdi birazdan da istiridyeleri atacağım. Biraz daha belki tuz eklerim. Ondan sonra hafif kavurup yine altını kapatacağım. Şimdi mantarlar, kestane mantarları kavruldu. Şimdi istiridye mantarlarını atıyorum. Birlikte tekrar bir kavrulacaklar. İstiridye mantarlarını da gelişi güzel doğradım. Yalnız e, kök kısımlarını daha ince doğradım. Çünkü onlar biraz sert olduğu için e, zor pişerler. Evet. Biraz tuz ekliyorum. Çok az. Altını kıs, altını kısmıyorum. Yine aynı şekilde harlı ateşte pişiriyorum. Çünkü suyunu salar ve ben su salmasını istemiyorum.